Kalbimle hissediyor, gönlümle görüyorum. Kelebekte, çiçekte, gülde sevgi izi var. Heybem sevgiyle dolu, umuda yürüyorum. Attığım her adımda, yolda sevgi izi var. Kuşların kanadında, yağmurun tanesinde, kimsesizin, öksüzün, yetimin hanesinde, dünyada yapayalnız bir inci tanesinde, ağacın yaprağında, dalda sevgi izi var. Gönül ummanlarında yüzerim Yunus gibi, heceleri ard arda dizerim Yunus gibi, gönülleri yapmak için gezerim Yunus gibi, dolandığım dağ, tepe, çölde sevgi izi var. Anaların yüreğe dokunan bakışında, kadınların kumaşa işlenen nakışında, kimsesiz çocukların yürekler yakışında ve onlara uzanan elde sevgi izi var. Mazlumla, ezilmişle aynı mekanda ezen, böyle gelmiş velakin böyle gitmesin düzen. Aşk uğruna bir günde 1 milyon çiçek gezen, arının iğnesinde, balda sevgi izi var. Bilmiyorum, görmedim, duymadım demeyenin, dikkatsizdim, dalgındım, saymadım demeyenin, çok içmiştim, sarhoştum, aymadım demeyenin, söylediği her sözde, dilde sevgi izi var. Allah'tır gönlümüze sevgi izini koyan, şaşırmaz yüreğinden gelen o sese uyan, Rabbimin emriyle İbrahim'i yakmayan, ateşin bıraktığı külde sevgi izi var. Başkasının derdiyle dertlenmek düştü bize, feraha ermek için ihtiyaç var bu ize. Sen de bir iyilik yap, istersen at denize, okyanusta, ırmakta, gölde sevgi izi var. Bir çaba harcamalı insan başkası için, gerekirse sormalı neyin var, neden, niçin? Başkasının derdine ağlarken için için, gönüller yapabilen kulda sevgi izi var. Ali bu kadar söyler, buyurun alırsanız, gönlümde yeriniz var misafir olursanız. Ha bir de unutmadan bir kayıp bulursanız, bakmayı unutmayın, kolda sevgi izi var, sevgi izi var.